Merhabalar. Merkez iyidir. Çok sık video çekemiyorum bu aralar. Biraz yoğunum. Şimdi biz önceki gün buradaki e, iki tane yerimiz vardı. Ortadaki yeni getirdik Olga'yla. İçine battaniye kestik koyduk. Bugün bana da sürpriz oldu. Şu önleri açıktı buralarım. Eski komodinler aynı şunun gibiydi. Mama koyduğum yer gibiydi. Birisi de bize bunların önlerini böyle muşambayla kapatmış. Girecek bir yerleri olmuş. Daha az rüzgar alıyorlar. Her kim yaptıysa Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bunu sizle de paylaşayım istedim. Güzel şeyler de oluyor bu hayatta. <laughs> Şimdi böyle yerleri var. İçerideki kedi evini de bir ara Olga ile girip yapacağız. Bir müsait olduğunda. Şimdi çok aciliyeti yok. O duvardan atlayacağız. Hafta sonu olması gerekiyor tabii. Okulu uyandırmak istemiyorum burasıyla ilgili. Çünkü şu ara çok kötü durumda. İnsanlar oraya çöplerini attıkları için. Sonra buradan bunları içerideki kedi evini falan çıkartmaya kalkmasınlar. Gerçi kedi evinde dışarıdan gelen kediler sadece yatıyor. Bunlar bunların içinde yatıyorlardı. Biz de böyle yapalım dedik. Sağ olsun ön çevirmeyi düşünüyorduk. Yan tarafa birbirine bakacak vaziyette. Gerek kalmadı. Biz nasıl akıl etmedik onu da ayrı bir şey yaptım. Bende zımba da var çünkü. Yapabilirdik gayet rahatlıkla. Neyse sağ olsun. Güzel olmuş, iyi olmuş. Umarım kimseyi rahatsız etmez. Hani burası site mite değil, okulun duvarı. Sitenin de o taraf yeri. Umarım çok şey olmaz. Şunun üstüne bir tane daha şöyle bir yuva daha koyarsak eşitlik de sağlanmış olur. Çok da kötü bir görüntü olmaz. Şuradaki ahşabı, ahşap dediğim şurada yerde suyun önünde bir tabla var. Onu oradan kaldırıp temiz bir tane. O çünkü aşındı biraz. Kötü görünüyor. Bir de şuradan çeri çöpüne kadar kaldırsak da yine atıyorlar. Şunlar benim çerim çöpüm. Çünkü bu arkadaşıma ilaç veriyorum. Şurada da verdim mamasını. Bitirmiş. Bütün antibiyotiğini içti. Bu üçüncü günü birazcık hapşırıyordu. Hasta gibiydi. Çok ele de gelmiyor.
Genelde bugün çok çok iyi iki gündür. Değil mi aşkito? İşte bak bakayım bir bize. Bak bir merhaba de ya, bir gözlerini temizletsen güzellik. Onun dışında hepimiz iyiyiz. Herkes iyi. Sadece Recep'in başına ne geldi bilmiyorum. Önceki hafta, yani bir beş gün altı gün oldu. Apartmanın kapısından sabah bebekleri çıkarayım diye kapıyı açmamla Recep'i yerde buldum. Yani kötü durumdaydı. Hemen bir box aldım. Bir yandan da Recep yabani. Ben onu box'a nasıl koyacağım, bu hallik ne olur diye box'ı getirdim. Öylesine yere koydum. Ha, baktım Recep sürüne sürüne box'ın içine girdi. Allah tarafından çok sevindim. Hemen kapattım kapağını. Gülçin sağ olsun, ben sabahları çok hızlı hareket edemiyorum. Yokuş yukarıda gitmek gerekiyordu. O götürdü. Kalçada yine ayrılma var, kırılma var. Ya araba çarptı, ya yüksekten düştü. O kısmını bilmiyoruz. Ee, şimdilik şeyde ne var orada oğlum? Klinikte e, böbrek değerleri bu sefer travmaya bağlı olarak yükseldi. Ya da biz anlaşamadık. Biri öyle dedi, biri karaciğer dedi. E, tam hocayla da konuşamadım. Ne var orada oğlum? Niye çekiyorsun onu? Ne var orada oğlum? Bir şey yok. Bir şey mi var orada? Ağzını kapatma ama buranın. Girin yatın. Niye çektin? <laughs> Yaramaz. Şimdi klinikte yani. Bakalım ne olacak. Çok üzgünüm onun için. Umarım iyileşir, tekrar geri döner. İşte buradan Aramis'i almaya çalışacağız. Aramis de yok, iki gündür görmedim yine. Biraz bacağı sekiyordu. Önceki gün geldiğimde daha iyiceydi. Gayet rahat basıyordu. Herhalde kendine güvendi. İki gündür görmüyorum. Dün akşam da görmedim. Bu akşam da. İşte bayağı da oyalanıyorum burada ben. Ee, annenin diğer iki bebeği de vardı. Onlar da yok iki gündür. Ee, ya aşağıdalar okulun alt bahçesinde ya da sitenin bahçesinde bir yerde seslendim seslendim ama ıslak mama da getirdiğim için onlar da yesin istedim. Ama çıkmadılar. Umarım iyidirler.
Onun dışında bir sıkıntımız yok. Mavi de işte üsiyeydi. Tedavi oldu, kısırlaşacak. O tabi buraya henüz gelmiyor. Böyle Yiğit benimle birlikte <laughs> buralara kadar geldi. Şimdi arabaların üstünde takla atıyor Yiğit. Yiğit ne yapıyorsun oğlum? Sonra arabalarını bozarsın. <laughs> Edepsiz. Edepsiz Yiğit. Ne yapıyorsun? Kuzu ya. Hani mama vereceğim falan diye geldiğini zannetmeyin. Mama yemiyor burada. Öyle benimle birlikte yürüyor. Refo gibi bu da. Değil mi? Bu bebek de iyileşti. Bakın oyunlar oynuyor. Dokunabiliyor muyuz? Şöyle birazcık birazcık dokunmaya başladık. Hı. Dokundurtmuyor yani normalde kendini. Bu da bir diğeri. Bakın biri de içeri girdi. Hadi bakalım. Miniş de burada. Bu da o hastanın kız kardeşi. Onu da kısırlaştırmaya alacağız. Bunlar erkek hepsi. Geri kalan herkes erkek. Şunu da şöyle koyalım da. Hı. Ortada kalmasın. Ne yapıyorsun Miniş? Nasılsın kızım? Miniş. Merhaba der misin? Hadi bir merhaba de. Picasso buradaydı, gitti. Evet, burada durumlar böyle. Osman da gelmedi. Anne de gelmedi. Yani eksikler var şu an burada. Herhalde ya aşağıdalar ya bir yerlerde. Osman da buradan ayrılmıyor. Onu da kısırlaştıracağım. Picasso'yu da alabilirsek yabanı da. Bu ara bayağı bir kısırlaştırmayla uğraşıyoruz. Elimizden geldiği kadar alabildiklerimizi çevreden. Çünkü çok fazlalar. Habire doğuruyorlar ve inanın yer kalmadı. Artık sadece böyle kaldırımlarda, o da e, insanlar bundan da rahatsız olabiliyorlar. Ben bu kadar yayılmasını istememiştim ama e, neyse böyle oldu bakalım. Bu kışı atlatırsak bari iyi olur. İşte yapacak bir şey yok. İstenmiyorlar. İstenmiyorlar, istenmiyorlar. Değil mi kızım? Miniş, surata bak.
Maalesef. Hadi bakalım. Benim burada işim bitti. Minnoşum da iyi, keyfi de yerinde. Oh, iki gün daha ilaç alacak. Yarın öbür gün. İlacı da çok güzel yiyor. Şeyin içinde antibiyotik. Yemeğin içinde veriyorum. Oh mis. Süper. Hepsini bitiriyor. O yüzden de toparladı zaten. Bir tutabilsem direkt ağzına veririm de. Durmuyor. Bu da kız kardeşi. Bunu da alacağım. Kısırlaşsın. Doğurmasın. Burada bir anne var zaten. Onu yakalayabilsek asıl mesele o. Dün gelmişti de bugün yok piyasada. Yarın sabah da bahçeden çekerim. Bebeklerimiz büyüdü, kocaman oldular. Bunlarla birlikte bunu yayınlarım. Evet. Şimdi bahçemize geldik. Bu da minnaklardan biri. Böyle bu. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Görüyor musunuz kıllarındaki kırçıllığı? Siyahtı bu. Bu kız. Ve böyle şimdi ara ara beyaz beyaz tüyleri çıktı ve gittikçe de artıyor bu kıllar. Artık ne renk olacak bu kedi? Demedim, gümüş rengi bir şey olacak herhalde. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Rengi değişiyor. Gümüşi bir kedi olacak galiba ya da böyle kalacak. <coughs> Değişik. Bu da Banu'muz. Banu Hanım. Büyüdüler artık. Burada dolaşıyorlar. Bugün evlerini temizledim. Şimdi Leyla ile Mecnun da içerideler. Bakayım karanlık olmuyorsa çekeyim. Ay. Şöyle Leyla'cığım burada yatıyor. Aslında daha büyük yatakları var da havalansın diye astım. Gündüzleri serbestler. Ha, Mecnun'cum da burada. Oh. Mis gibi. Biraz ishal oldular. Özellikle Leyla. Bugün bir ilaç başlayacağız yeni. Şimdi karnı tok. Çok doydular. İshal oldukları için başka şey vermedim. Sadece tavuk yaptım. Tavuk göğsü yediler. Çok yediler. Tabii fazla geldi. <laughs> Rehavet çöktü. Yemek sonrası rehavet içindeler. Değil mi Mecnun? Ama akşama çok tatsız bir ilaç içecekler. Bakalım ne yapacağız akşam. Böyle. Şöyle temizledim yataklarını da birini oraya, dışını oraya, içini de buraya astık. Kuruyacaklar inşallah. Böyle burada durumlar. Ha, şurada Bekir'imiz var. Bekir'e de bir bakalım. Bekir motorcu. Bıçkın delikanlı Bekir.
Bıçkın mısın sen? Hı? Biraz üsyesi var. Yoksa kısırlaştırmaya gidecek Bekir ama dokundurmuyor kendine de. İşte bir şekil alırız illaki. Bekir. Bekir. Nerede Recep? Bıyıklara bakar mısınız ya? Pos bıyıklı, pala bıyıklı. Kim gelmiş? Oscar. Burada da diğer ikili. Simbuş. Ağa baba. Ağa baba Simbuş. Kulağının ucuna ne oldu Simbuş? Bak kesik var da. Bakayım. Azıcık kanatmış sanki. Yiğit. Oğlum. Yiğit'le biz çok güzel gidiyoruz okula, geliyoruz. Yiğit o arabanın üstünden çektim mi o kısmını? Yok, çekmedim herhalde. Dün öyle yürüyor. Bu arabanın üstünden böyle gidiyor. Buradan atlıyor bir arabaya. Bütün yolu <laughs> arabaların üstünde gidiyor Yiğit. Bana eşlik ediyor. Değil mi oğlum? Hı? Sıcak mı? Araba yeni geldi. Sıcak tabii. Sıcak değil mi? <laughs> Hava soğuk değil ama. Sevme beni Yiğit. Güzellik. Güzel gözlü oğlum. Anası Feraye yarı ev kedisi oldu. Dışarıda çıkıyor, içeri de giriyor. Ona bakıyorlar arkada çaprazımızdaki bir binada. Bu da onun evladı. Bu da onun evladı. Bundan nasıl hiç gelmiyor buralara. Aşağılarda takılıyor. İstemiyor burayı. Getiriyoruz ama geri gidiyor. Benim çalım neredeymiş? Çalı. Çalıyı ararken Pafi bulduk. Pafi. Nerede çalı kızım? Hani çalı? Ben çamaşır asınca geliyor. <laughs> Çamaşır getireyim asayım ben. Gelsin çalı. Çalı. Yok buralarda. Gitmiştir bir yere. Arabamızda böyle üstünü başını örttük. Değil mi Bekir? Bekir ne yapıyorsun?
Meşhur oldun Bekir. Niye kaçtın? Otur otur, ben sana gelmedim. Geriye hamle ettim. Şurada çoğu yok şu anda. Ha, güzel surat da yukarıda yatıyor. Oğlum. Oğlum. Güzel surat. Ne yapıyorsun? İyi misin? Aferin benim oğlum. Akıllıdır bu da. Çok akıllı. Simba, ne buldun orada? Ne buldun Simba? Neye takıldın oğlum? Ne var orada? Şuradan da işte bizim Saddam'ın olduğu yer o bahçe hemen çaprazdaki. Geliyorlar. Biz de gidiyoruz. Bugün ama yoklar. Oraya da geçmeyeceğim şimdi. Onu da bir başka videoda çekerim. Ne var oğlum orada? Ne var? Hı? Simba. Bunlar da kuşların maharetleri. Şöyle çok fena kuşlar. İşte buradaydı yuvada. Hah, geldin mi? Geldin mi? Bakalım ne renk olacaksın sen. Bir gün seni bembeyaz görürsem şaşırmayacağım. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Tüyleri beyaz beyaz aradan çıktı. Simsiyahtı bu. Merakla bekliyorum. Ma mayışık mayışık, hepsi mayışık. Ha, Leyla gelmiş. Su içiyor. Susadın mı Leyla? İç bol bol. İç kızım. Evet, burada durum böyle. Kimsecikler de yok. Bir tek bunlarcıklar var. Banu. Banu yaşlandıkça sevgi arsızı oldu. Seveceğim diye <laughs> yerinden kalktı. Hadi bakalım. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.